Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Fenerbahçe Olimpiakos maçıyla beraberiz. Rakibiz ama düşman değiliz. Bu akşam Fenerbahçe bir Yunan takımı Olimpiakos'la oynuyor. Ve bir Galatasaraylı olarak sonuna kadar bu akşam Fenerbahçe'yi destekliyorum. Fenerbahçe Olimpiakos'tan çok çok daha iyi takım. Eğer konsantre olur, iyi oynarsa, Fenerbahçe gibi oynarsa bu takımı değil iki sıfır, üç sıfır, dört sıfır yener. Skor tahminim Fenerbahçe üç, Olimpiakos sıfır. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız, yorum yazarsanız sevinirim. Maç başlamak üzere. Syzmanski ve İrfan bıraktı.
Koşu yaptı İrfan.
Syzmanski. Syzmanski.
Szymanski. Üstten dışarıya. Tadic, Szymanski.
Yap oğlum. Yaz artık. Yaz artık İrfan, atarsın oğlum İrfan. Gol. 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 İşte bu. Bravo Fener. İrfan öyle boş bırakırsan İrfan affetmez. Çakanzi. Olimpiakos Kayserispor'dan hallice be. Kayserispor bundan daha güçlü takım be kadro olarak.
Muhteşem bir gol.
Bravo Fener. Fener gibi oynarsan kazanırsın ya.
Çok iyi geldik. Szymanski'den asist.
Bomboş İrfancan. Bırakılır böyle İrfancan orada.
Yakın direğe.
Yazar abi.
Bir gol vuruşu.
Yazar abi. Bravo.
Rakip uçuyor ama.
Bir gol daha al turu cebine koy. Ondan sonra farka hadi.
Şimdi her şey Şimdi her şey eşit liginde.
Gerçekten Olimpiakos Fener kalitesinde değil be. La Olimpiakos Süper Lig'de oynasa küme düşer be.
Syzmanski de dördüncü asistini yaptı.
Hatayspor'un eski topçusu oynuyor.
Osayi baktı terse.
Bitir lan. At bitir lan. Bomboş.
Dzeko'nun arkasına düşünebilirdi.
Aa. Bunları arama Fenerbahçe sonra bak. Bomboş.
Asist yapmak her zaman daha büyük keyifli ama kaleye mi vursaydın?
Bomboş. Tadiç kaleye vur ya.
Tadic
Gir içeri be. Syzmanski ağır kaldım be.
diye doğrudan golü düşündü ama üç
Syzmanski çok ağır kaldı ya. Syzmanski kötü bugün. Osayi kötü.
burada
Syzmanski zaten sezonun başındaki Syzmanski olsa Fenerbahçe çoktan almıştı bu maçı.
aslında Dzeko'yu boşalttı. Şimdi bir duran topu İrfan. İrfan
İrfan bir daha kaleye vur oğlum, vur, bekleme kaleci. Vur oğlum vur, sen atacaksın yine ya. At şu ikiyi bitir ya şu maçı Fener.
İrfan bu akşam.
Farka gider vallahi, iki olursa farka gider. Fenerbahçe iki tane daha atar bu Olimpiakos'a. İkinci yarıda aha buraya yazıyorum üç sıfır biter. Tehlikeli geldiler vallahi. Kapat lan, kapat lan, kapat lan. Kapat lan. Lan korner. Fenerbahçe ikinci yarıya kötü başladı. Olimpiakos oyunu dengelemiş durumda ve yavaş yavaş Fener'in kalesine geliyor. Aman bomboş Livakovic, inanılmaz. Offside ama nasıl böyle boş bırakıyorsun? Çok kritik dakika.
Livakovic de iyi kurtardı ama. Bakayım offside mi? Evet, offside. Hadi İrfan be, iyi bir orta be, iyi kes be. Hadi be oğlum be. Orta. Arkada boş kafa. Ulan dokun Tadic ya. Dokun Tadic. Bahçenin kurtarıcısı Batshuayi oyuna giriyor. İnşallah girer, ikiye atar. Ne sarı kart ya? Ne sarı kart? Kırmızı olması lazım.
Faulü verdi.
Ne sarı ya? Arkada müdahale.
Üzerinde oyun var Kadıköy'de.
Lan bunların hepsi Türk düşmanı. Yemin ederim var ya. Lan var yok mu ya?
Vuruşu kullanacağız. on kişi kalabilirdi burada.
Var yok mu arkadaş? Var yok mu bu maçta?
Sarı kart için yeterli görmedi.
Sarı net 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 sarı ya. Ne sarı? Başka nasıl sarı kart olacak?
Livakovic.
Nasıl çıkarmadı kırmızıyı be?
Oynadı Livakovic.
Aman dikkat, aman dikkat.
Harika müdahale. Harika.
Son anda. Son anda B K.
Diego Becao.
Vallahi oyun ortada şu an.
Rodinei,
Fenerbahçe iyiydi ilk yarı ama ikinci yarı oyun ortada.
Yerleştiler. Döndük.
Vur ulan, vur ulan Fred, vur ulan. Trabzon maçındaki gibi vursan ulan şu topa.
Orada. Şimdi Ferdi geçti top İrfan'a.
Fener'in elemesi lazım ya şu takımı.
İrfancan Kahveci topun gerisinde. Tadic yaklaştı. İrfan kesti içeriye Rodinei'yi. Bastı Osayi. Rodinei'ye dikkat edelim. El Kaabi
Oo, çok tehlikeli. Aman aman, kapat kapat. Bravo Livakovic. Bravo Livakovic.
çok kritik müdahale.
Önce Beka, sonra Livakovic. İki tane kritik müdahale. Nasıl veriyorsun bu pozisyonları Fenerbahçe ya? Saçmalıyor yine Fenerbahçe.
Yine yüksek top. Geçti arkaya.
At ulan, at ulan, at ulan. Offside değil ya. Offside değil ya.
Yardımcı Batshuayi için
Şu bozmuyor mu ya? Ulan bu hakemi de yenmen lazım Fenerbahçe. Şu arkadaki adam bozuyordu be. Hadi oğlum uzatmaya gitmezsin. Yap artık ortanı, yap artık ortanı.
Karşıladı Rodinei'yi.
doksan artı beş. Orta.
Karşıladılar yine.
Ne defans yaptı Olimpiakos be. Hadi Ferdi.
Tadic. Ferdi.
Hadi oğlum be.
İsmail.
Bitti maç ya.
Son düdük.
Of. doksan dakika bir sıfır.
Fortunis yaptı ortayı. Ceza sahasına arkaya dikkat.
Oo, oo, oo çizgiden. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Livakovic sonra direkt devam eden pozisyon çizgiden çıktı.
Djiku'nun müdahalesi.
Vallahi Fenerbahçe turu zora sokuyor. İkinci yarıda çok düştü. Uzatmalarda da Fenerbahçe yok. Olimpiakos oynuyor. Fenerbahçe koparıp alacak diyordum maçı. Öyle de başladı ama maalesef kötü oynadı Fener. Livakovic direkt dönen top çizgiden Djiku çıkarıyor.
İlk uzatma devresinde. Stiller ilk uzatma devresini bitiriyor.
Kırmızı kart görecek dakikayı buldu. Şerefsiz, görsene ikinci yarının başında. Hadi be. Gitmesin penaltılara ya. Fener'in bu Olimpiakos'a elenmemesi lazım. Vallahi bu Olimpiakos'a elenmemesi lazım. Son saniye.
Cengiz yükseliyor Çağlar'a.
Cengiz geliyor.
Zonakis.
Maalesef penaltılara gidiyoruz. Her şey şansa kaldı. İnşallah o şans Fenerbahçe'den yana olur. Penaltıyı Olimpiakos kullanıyor. Hatay'la El Kabi ya Fener'in ayarında bir takım değil. Bak Hatay'la El Kabi ya.
Dengeli var.
Vallahi billahi çok yazık olur be. Kaçır be oğlum be. Ulan kurtardı dedim be.
Topu ağlara
Kurtardı dedim be. Tadiç vur soluna.
İşaret geldi.
Kalecinin soluna Tadiç.
Tadiç geliyor. Tadiç.
Sola dedim. Sola, geri zekalı. Liva kurtar bir tane artık be. Bir tane de penaltı kurtar ya Liva.
Haydi
Başu atar ya. Başu ligde çok atıyor. Bu sene penaltıcı Başu.
Batshuayi.
Of. Orta ortaya vurur. Yatma Liva. Liva yatma.
Orta.
Dedim oğlum ortaya vurur dedim da eşşoğlu eşek. Cengiz adam ol, akıllı ol, at bunu Cengiz. Cengiz.
Geldi. Cengiz.
Lan senin bela. Bıyığını.
Haydi Livakovic. Haydi Livakovic.
Liva bir tane daha.
Livakovic haydi. Masuras çok sert vurdu. Livakovic köşeyi bildi. Top ağlarımızda. Golü atması şart. Djiku geldi. Djiku. Djiku gol. Djiku gol.
Ben Livakovic.
Direğe geldi. Livakovic. Livakovic.
Livakovic direkt. Oh, alt çizgi, gol değil, gol değil, gol değil. Gol değil. Livakovic Fener ipten alıyor.
Bonucci. Bonucci de kaçırdı. Olimpiakos yarı finale yükseliyor.